Herkese yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Yazın favori içecekleriniz arasına girecek harika bir limonata tarifiyle geldim. Karpuz limonata bizim buzdolabından hiç eksik etmediğim, sağlıklı ve doğal katkısız olmasıyla birlikte favori içeceklerimiz arasında yer aldı. Sizlerin de bu tarifi denemesini çok isterim. Nefis bir tadı var. Ben içerisine şeker çok tercih etmiyorum ama şeker ölçüsü sizlere açıklamalar kısmında vereceğim. Dileyenler şeker ilave edebilirler, soda ilave edebilirsiniz. Yine açıklamalar kısmında sizlere alternatifleri söyleyeceğim. Buyurun malzeme listesine geçelim. Burada karpuzum vardı. Üzerine hemen limonlarımı bıçak yardımıyla gelişi güzel doğruyorum. Buzlu olmasına dikkat edin limonlarınızın. Bir gece öncesinde buzluğuma atmıştım ben. Buzluktan çıkardım ve 10 dakika sonra zaten havalar çok sıcak. 5 dakika içerisinde bile hemen buzu çözülüyor. Ve bu şekilde üzerine doğruyorum. Ve el blenderıyla birlikte çekiyorum. Çekirdeklerinin olması, karpuzun ve limonun kabuklarının olması limonatamıza ayrı bir lezzet veriyor. Burada hiçbir soru işareti kalmasın aklınızda. Zaten süzgeçten süzeceğim bu karışımı. Posası, çekirdekleri, kabukları hepsi zaten süzgeçte kalacak. Biz o lezzetli limonatayı, suyu elde etmiş olacağız. Burada süzgeç yardımıyla hemen elime bir cezve geçti bu arada. Belki kepçe niye yok diye düşünüyorsanız kepçeyle yapabilirsiniz tabii ki. Benim cezvem büyüktü ve çabuk olması açısından böyle bir şey yaptım. Deneyecek olan herkese afiyet olsun.